Evet, Kahramanmaraş'ta kurumlar arası voleybol turnuvası e, final maçı e, Türkoğlu Gardiyanlarla Emniyet, Kahramanmaraş Emniyet karşı karşıya geliyor. Final maçında gördüğünüz gibi son derece e, heyecanlı geçiyor müsabakada.
Gel gel. Ben ne işim var orada ya?
Evet, Türkoğlu e, bir sıfır öndeydi. Şu an yirmi beş on sekiz. Artık son e, son set iki sıfır önde Türkoğlu takımı Emniyet karşısında. İşte Emniyet Müdürü de geldi. Kahramanmaraş Emniyet Müdürü de şu anda salona giriş yaptı. Türkoğlu'nun iki sıfır üstünde devam ediyor. Kurumlar arası Kahramanmaraş Kurumlar arası voleybol turnuvası. Protokolde yerini şu anda alıyor Emniyet Müdürü. Evet, turnuvayı kazanan takım Burdur'a gidecek. Burdur'da Kahramanmaraş'ı temsil edecek. Orada ee, bu sefer farklı bir ee, turnuva yapmışlar. Maçın sonucunu, şampiyonu maraştasporgazetesi nokta com'dan okuyabileceksiniz.